Arkadaşlar merhaba. Bir soruya bir konu kimya videomuza hoş geldiniz. Bugün elektrolizden bir soru seçtik. Seri bağlı elektroliz kaplarından birinde kalsiyum bromürün sulu çözeltisi, diğerinde ise erimiş magnezyum klorür elektroliz edilmektedir. Kalsiyum bromürün bulunduğu kapta normal koşullarda 1,12 litre hidrojen gazı oluştuğu ana kadar diğer kabın katodunda kaç gram magnezyum oluşur demiş arkadaşlar. Seri bağlı demek arkadaşlar eşit sayıda elektronun döndüğü devreler demek. Eşit sayıda elektron. Peki biz magnezyumun kütlesini nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar devrede dönen elektron sayısını bulabilirsek magnezyumun kütlesini hesaplamak çok kolay. Devrede dönen elektron sayısını nereden bulacağız? Devrede dönen elektron sayısının birinci kabın katodunda açığa çıkan hidrojen gazının oluşum denkleminden bulacağız arkadaşlar. Hemen inceleyelim birinci kabı. Birinci kapta anot ve katot elektrotlarımız var. Yazdık. Anota anyonlar gider arkadaşlar. Katota katyonlar gider. Birinci kapta kim vardı? Kalsiyum bromür vardı. Kalsiyum bromür iyonik bağlı bir bileşik. Brom 7A grubu elementi yükü eksi 1. Kalsiyum 2A grubu elementi yükü artı 2. Dolayısıyla anyon olarak brom iyonu, katyon olarak da kalsiyum artı 2 iyonu var. Bir de suda dediği için arkadaşlar suyun içerisinde H artı ve hidroksit iyonları olduğu için suyu elektroliz ettiğimizde katota H artı iyonu, anota hidroksit iyonu gider. Soru bize kopya vermiş. Katota hidrojen gazı gitti demiş birinci kapta. Demek ki kalsiyum iyonundan önce kim gitmiş? H artı iyonu gitmiş. Neden önce H artının gittiğini merak edecek olursak, kalsiyum 2A grubu elementi, 2A grubu elementlerin aktifliği yüksek, yani elektron verme isteği yüksek, alma isteği ise küçük. Dolayısıyla kalsiyumdan önce H artı indirgenecektir. Yani elektron alacaktır. O yüzden öncelikle hidrojen gazı açığa çıkıyor. Peki hidrojen gazının oluşum denklemi nasıldı? Suyu elektroliz ediyoruz arkadaşlar. Önce suyu elektroliz ediyoruz. Suyun içerisindeki H artı iyonlarını topladık, katota gönderdik, H2 gazı oluşturduk. Suyun içerisindeki H artı iyonlarını katota gönderdiysek arkadaşlar bakın ne kaldı geri? Hidroksit iyonları kaldı. Hemen onu da yazdık denklemimizde. Suyun içerisindeki hidrojen artı bir yüklü. Artı bir yüklü hidrojeni sıfırlıyoruz yükünü. Dolayısıyla elektron vermemiz lazım. İki tane hidrojeni sıfırlıyoruz. Demek ki iki tane elektrona ihtiyacımız var. Denklemimize girenler ve ürünlerdeki yük denkliği çok önemli. Elektronlar eksi yüklü, iki tane elektron eksi 2 eder. Ürünlerin de eksi 2 yüklü olabilmesi için hidroksitin başına 2 katsayısını koyduk.
Hemen denklemimizdeki hidrojenleri sayıyoruz. Ürünlerdeki hidrojenleri. H2 içerisinde 2 tane hidrojen atomu. Hidroksitte 2 hidrojen atomu. Etti 4 hidrojen atomu. Bu durumda suyun başına 2 katsayısı koymak zorundayız. Ve hidrojenin oluşum denklemi hazır. Peki ne demiş arkadaşlar? Denklemde demiş ki NŞA'da 1,12 litre hidrojen gazı. Molü lazım. Hemen hatırlıyoruz. 1 mol gaz NŞA'da 22,4 litreydi. Bizim elimizde ise 1,12 litre gaz var. Bu durumda kaç moldür diye sorduk. İçler dışlardan molümüz 0,05 mol geldi. Bu ne? 0,05 mol hidrojen gazı. Denklemimizde hidrojenin altına 0,05 molü yazdık. Buradan ne yapmaya çalışıyorduk? Elektronun mol sayısını bulmaya çalışıyorduk. Lütfen dikkat edin. 1'e 2 oranı var. Demek ki elektronumuzun mol sayısı 0,05'in 2 katı yani 0,1 mol. Bu elektronla arkadaşlar ne toplayacağız biz? Magnezyum elementi toplayacağız. Nereden toplayacağız? İkinci kaptan. İkinci kapta yine katotumuz var, anotumuz var. Katota katyonlar gidecek. Katyon olarak ikinci kapta magnezyum artı 2 iyonları var. Hemen yazalım. Magnezyum artı 2. Anotta ise klor eksi 1 iyonları var. Biz magnezyumun toplanma denklemini istiyoruz. Artı 2 yüklü magnezyumunuz 2 elektron alarak yükünü sıfırlayacak. Denklemimiz hazır. Peki devrede elektronluğumuz kaçtı? 0,1 moldü. Yazdık. 2'ye 1 oranı var arkadaşlar. Demek ki magnezyum mol sayısı 0,05 mol gelecek. Bize molümüzü değil kütlemizi soruyor. Bu durumda N eşittir M bölü MA formülünü kullanabiliriz. Molümüz 0,05 mol. Kütlemizi bilmiyoruz. Magnezyumun atom kütlesi 24. İçler dışlar yaptık arkadaşlar. Kütlemiz buradan 1,2 gram geldi. Cevabımız Edirne. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum.